İki sandalye koyalım.
Abi yardım et, bu beni dövüyor.
Sandalyeler. Aa, bu sandalyeler daha uygunmuş.
Gel lan buraya.
Benim haberim yoktu ya. Tüh.
Abi yardım et, bu beni dövüyor.
Dur bir dakika. Don don Asel garsonu mu dövüyorsun kız? Gel buraya. Gel buraya, bırak garsonumu. Gel. Git kız. Git. Kaç. Kaç buraya. Gel buraya. Kaçma. Lan lan, ekrana bir şey geldi. Kovalayamıyorum seni, dur. <laughs> Gün sonu raporu geldi, dur dur.
Hamburger, hamburger.
Hey kardeşim, nasılsın?
İyiyim.
Hayırlı olsun yeni dükkanın.
Hayırlı.
Hayırlı olsun, nasılmış bakayım? Oo, müşterin var burada, cheeseburger bekliyor.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Asel'le restoran kurduk. Asel ben de şurada bir oturayım da biraz yemek yiyeyim ya, dur.
Tamam.
Dur.
Dur.
Garson, yemek getir bana.
Getiririm hemen.
Ben cheeseburger istiyorum. Evet.
Tamam. Garson bir tane cheeseburger.
Garson, bir tane cheeseburger, bir tane cheeseburger. Arkadaşlar burası Asel'in restoranı. Burada Asel hamburger pişiriyor. Birazcık daha Amerikan tarzı bir restoran açmış.
Ne istiyordunuz?
Ama benim restoranım Türk restoranı. Lan bu kim? Asel benim karşıma adam oturtturdun, bu kim? Ya arkadaşlar müşteriye saygı.
Ben gideyim de şunun şeylerinden çalayım.
<laughs> Arkadaşlar aha benim cheeseburgerim geliyor. Getir bakayım kardeşim.
Arkadaşlar bakın abimin şeyini gösterin.
Oo. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam.
Bu kadar güzel dükkan olmaz.
Oh mis mis mis, cheeseburgerimi de yiyorum. Asel, Asel senin garson benim içime girdi Asel. Gel çıkart bu garsonu, döverim bak.
Gel lan buraya.
Bu garsonu döverim Asel, benim ayağım titriyor.
Dur bekle bekle geliyorum.
Ben bir daha yemek yemeye gelmiyorum Asel senin dükkanına. Ben kendi dükkanıma gidiyorum kardeşim, görüşürüz. Kendine iyi bak. Tamam tamam gelirim. Şimdi arkadaşlar kendi dükkanımıza da gelelim tabi. Benim burada bir tane şefim var. Merhaba Mahmut Şef.
Ya garson güzel çalışsana ya.
Burada da garsonum var. Lan garson, paraları topla lan, masalarda niye para bırakıyorsun? Masalarda para bırakmış garson. Şu paraları toplayalım. Şimdi bir dakika, ne kadar paramız oldu bakayım.
Abi.
357. Arkadaşlar 500 paramız olduğu zaman yeni garson alacağız. Yeni garson.
Hoş geldiniz.
Buyurun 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 buyurun. Sizi iki kişilik masaya yönelteyim şöyle, buyurun. Arkadaşlar şöyle garsonumuzun adını da değiştirelim. Garsonumuzun adını ne yapalım? Adı ne olsun? Adı ne olsun? Ahmet. Ahmet garson. Yok. Ahmet Bey. Ahmet Bey yazdık. Ahmet Bey. Tamam. Arkadaşlar bir sonraki garsonumuzun adı ne olsun istiyorsanız onu da siz söyleyin bize.
Merhabalar.
Lan keltoş yaptık garsonu. Dur sarı saçlı yapalım şurada.
Merhabalar, bana bir yemek istiyorum da.
Aa sen neredesin? Aa kardeşim hoş geldin. Buyur gel, balkona oturtturayım seni, gel. Hadi gel buyur gel. Hadi gel şu balkonda şuraya otur, hadi otur. Ay dur, oraya müşteri oturdu, sen buraya otur gel. Hadi gel buraya otur. Bak oturabiliyor musun? Bak şurada, şuraya otur, şuraya şuraya. Ver bana. Arkadaşlar Asel telefonda oynadığı için birazcık zorlanıyor. Heh oturdun. Şimdi buradan ne yemek istediğini seç.
Tamam.
Garson gel bakayım. Gel aslanım buraya. Gel Ahmet. Gel kardeşim, ne istiyorsa bir yemek ver ona. Ne istiyorsun kardeşim? Baklava mı istiyorsun? Evet tıkla. Tamam. Ver kardeşime baklava getir garson. İstedin mi yemeği? Bakayım. Tamam, hemen getiriyorum kardeşim sana yemeğini, tamam mı? Sen hiç merak etme. Aa, bu tavuk kebabı istiyorlarmış, lokum istiyorlarmış. Arkadaşlar buradan yemekleri biz de hazırlayabiliyoruz. Bakın.
Abi ben bir tane daha bir şey istiyorum.
Tavuk doğruyorum.
Şundan da istiyorum.
Oo maşallah, bugün Asel'den iyi para kazanacağız arkadaşlar. Oh, Asel bizi zengin edecek.
Para vereyim mi?
Aha dur dur, parasını vereceksin tabi. Aç aç, bedavadan yemek mi yiyeceksin Asel?
Dur vereyim.
Aha arkadaşlar bir gün daha tamamladık.
Al bak sana 100 lira.
Dur. Oo 15 elmas kazandım.
Bak 100 lira vereyim mi?
Tamam abicim 100 lira istemiyorum.
Al.
Parası ne kadarsa o kadar istiyorum senden. Parası ne kadar? Ne yedin sen? Ne yedin? Söyle bakayım. Sen ne yedin? Baklava mı yedin? Sen ne yedin Asel?
Baklava
Başka ne yedin?
bir de şey.
Ne yedin?
Ladın.
Noodle mı yedin? Bizim dükkanda noodle yok ki ya. Bizde kebap var.
Abi! Abi!
Efendim?
Bu müşteriler benim yerime oturdu.
Efendim? Müşteriler senin yerine mi oturdu?
Evet.
Hemen ilgileniyorum. Çık masalarına Asel. Çık masalarını dağıt onların. Aa dur, burası benim restoranım. İn kız masadan in. <laughs> Tavayla kafana vururum valla, git. Ay git biraz kendi dükkanınla ilgilen abicim ya.
Abi.
Hamburger sat birazcık. Arkadaşlar dükkanımız da bayağı iş yapıyor gördüğünüz üzere. Masaları bayağı böyle dizdik yan yana. Dükkanımız bugün çalışıyor. Çok şükür parayı kazanıyoruz. Arkadaşlar bu modu oynamanızı tavsiye ederim. Siz de gelin bakın. Asel'le benim dükkanım arasında bir dükkan boşluk var. En güzel yorumu yapan kişiye o dükkanı oraya açacağız.
Abi.
Efendim abicim.
Yemeklerin üstüne basıyorum ben.
Kız in yemeklerin üstünden. İn seni döverim kız. İn yemeklerin üstünden. Git kendi dükkanına git.
<laughs>
Vallahi gider dükkanını dağıtırım Asel. Tamam git kendi dükkanına git kız, basma yemeklerin üstüne. Tamam yeter bu kadar Asel. Şımarma ha. Burada yemek satıyoruz.
Müşteriler.
Para kazanıyoruz ya. Ne kadar ayıp.
Allah Allah Allah.
Lan müşterilerimin üstüne çıkıyor lan. Lan polisi çağırın arkadaşlar. <laughs> Polisi çağırın. Manyak Asel müşterilerime basıyor. Tamam Asel ya, yeter bu kadar, cıvıtma. Müşterilerimi rahat bırak. Git kendi dükkanınla ilgilen biraz. Allah Allah ya, yeter ya.
Ha.
Seninle mi uğraşacağız burada? Müşteriler yemek bekliyor, bir de seninle uğraşıyoruz burada. Ben daha bir tane daha garson almam lazım. Bu garson yetişemiyor baksana. Yemekler soğudu garson. Ahmet biraz hızlı ol oğlum. Kim kuzu lan bunu kim istiyor lan?
Abi yardım et, denizin altında boğuluyorum.
Şunu.
Yardım et.
Heh, şunu. Ne oldu?
Denizin altında boğuluyorum.
Ya bir şey olmaz. Ay yemek yanıyordu ya arkadaşlar. Ya gideyim de şu Asel'e bir bakayım. Bu Chucky Asel nerede ya? Nerede bu Chucky? Bakayım. Ediyor bir de. Neredesin kız? Tamam çık suyun üstüne, çık çık. Hadi çık, kurtulursun oradan, çık. Allah Allah, çık, neredesin, çık.
Ya abi köpek balığı var.
Ya hadi çık ya, kandırma beni, çık hadi çık. Suyun dışına çık ya arkadaşlar, kesin burada bir yerde bakın. Bakın şimdi çıkacak gün yüzüne. Çık hadi Asel. Neredesin? Bakayım nerede? Nerede? Bakın gördünüz mü? Girmiş suyun içine. Abi boğuluyorum, abi boğuluyorum. Ya yer miyim ben hiç ya? Aa durun, dükkanın dışına şey yapabiliyor muyuz? Çatı var. Yok ben çatı istemiyorum ya. Dükkanımı biraz daha büyütemiyor muyum ya? Araç servisi.
Hoş geldiniz dükkanımıza.
Aa, araç benim dükkanım kız ora.
Hoş geldiniz.
Kız benim dükkanım bura. Çık.
Çık dükkanımdan çık.
Yemeğini alayım, yemeğini.
Millet köfte bekliyor ya. Al abicim al. Lokum bekleyen kim? Lokumcu bey buyurun, lokumunuz geldi. Paraları toplayalım.
Abi benim garson bana yemeklerimi getirdi bak.
Bakayım. Oha, harbiden getirmiş. Aa, oturup yesene o yemekleri. Sen niye ayakta duruyorsun? Senden iyi para kazandık ha desene Asel. Aa, müşteri geldi.
Evet.
Müşteri müşteri müşteri. Dur lan lan. Parayı alacağız diye müşteri. Aha arkadaşlar bir garson daha alabiliyorum şimdi. Şimdi garson mu alsam şef mi alsam? Aslında yemekleri çok hızlı yapıyoruz. Garson alayım çünkü garson işe yaramıyor. Şimdi birazcık birinci garsonumuz birazcık mola versin.
Nom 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 nom. Oh. Yedim abi. Nom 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 nom. Oh.
Ahmet Bey birazcık dinlensin.
Nom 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 nom. Oh.
%65 oldu. Ahmet Bey'imiz ya tamam sessiz ol kız.
Nom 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 nom. Oh.
Öyle yemek mi yenir?
Yedim.
Sessiz ol birazcık. Mahmut yemekleri pişir oğlum. Müşteriler bekliyor burada. Evet köfte vereyim size. Size ne vereyim abi? Size mi köfte vereyim? Tamam abicim, size de köfte vereyim.
<laughs>
Hemen hazırlıyorum. Asel geç diğer ocağa. Hemen bir tane tavuk şiş kebap Adana yap.
Tamam.
Hadi abicim, hadi abicim bir tane tavuk şiş yap oradan.
Tamam.
Arkadaşlar siz de ne yemek istediğinizi yorumlarda belirtin. Size de ona göre bir yemek hazırlayalım. Nom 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 nom, tavukları da doğruyoruz böyle. Çekil kız. Burada yemek pişiriyoruz, hiç saygın yok ya. İki kişilik masa diyor Mahmut. Mahmut, Ahmet. Ahmet git şu müşterilerle ilgilen Ahmet. Ya müşteriler kapıda kal. Lan para masada kalmış ya. Masadan şu parayı alayım arkadaşlar. Para bizim her şeyimiz arkadaşlar. Para olmazsa bu dükkan batar batar.
Aa.
Aa, çocuk menüsü istiyor buradan. Hemen bir çocuk menüsü hazırlayalım.
Hemen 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 hemen.
Hemen Asel bir çocuk menüsü hazırla. Asel senin dükkandan birkaç hamburger getir de hamburger de satalım şu müşterilere ya.
Tamam dur ben bir müşterileri.
Müşterilere hamburger de satalım değil mi arkadaşlar?
Dur ben.
Şöyle bir dakika. Bizim diğer garson nerede? Ha, garsonu uykuya göndermiştik.
Dur abi hemen ben bir hamburger getireyim.
Ahmet neredesin lan Ahmet? Molayı sonlandır, gel buraya. Çalış birazcık. Allah Allah, çak ya Ahmet.
Ben bir gideyim hamburger getireyim.
Ahmet bir işe yaramıyor ya, gördünüz mü arkadaşlar? Gitti yattı Ahmet. Oh keyifçi. Şu diğer garsonun adını ne koyalım?
Ya Ahmet ya sen deli. Bak abi.
Ahmet bizi delirtme Ahmet, çalış.
Abi.
Efendim abim.
Ben dedim ki Ahmet'e oğlum şu köfteyi al.
Ha.
İyi ki de yanmış ya.
Öyle mi dedin? Yanlış mı köfte?
Aldım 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 aldım.
Aman lan Ahmet lan, bizi bitirdin be Ahmet.
Abi aldım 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 aldım.
Ahmet'i işten kovacağım, az kaldı arkadaşlar.
Sakin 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 aldım aldım.
Tamam tamam sen aldın ya, olsun. Şimdi Ahmet az kaldı. Ahmet'i yakında işten kovacağım. Şu lan masadaki paraları toplayın abim ya. Çalacaklar diyorum, dinlemiyorsunuz beni ya.
Ben abi ben 5 ben 10 lira kazandım.
Şimdi o garsonlar orada. Efendim abim. 10 lira mı kazandım maşallah. Arkadaşlar Asel 10 lira kazanmış. Bir dakika şöyle hop, yemek yandı ya.
Aa.
Yanmış yemek gönderdik adama ya. Şimdi hemen yemekleri de pişirelim. Mahmut şefim, Mahmut. Çalış biraz Mahmut.
Abi uçuyorum.
Uçuyor musun? Ya benim dükkan yanında ne yaşıyor bu kız? Zehirli et mi yedi bu? Ne yaptı arkadaşlar ya? Orada dolanıyor. Şimdi bir dakika.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Dükkanıma hoş geldin. Arkadaşlar şimdi bir...
Al sana hoş buldum.
Ya Asel yapma lütfen ya. Asel vallahi seni polise veririm ha. Asel git buradan yeter ya. Vallahi dükkanı gelir dağıtırım ha.
Garson.
Arkadaşlar bu dükkan savaşlarından dolayı biz Asel'le böyle birbirimize gireceğiz. Asel'in saçını başını yolacağım böyle. Az kaldı. Geliyor benim dükkanımda masaya basıyor ya. Ne kadar ayıp değil mi arkadaşlar? Masaya basılır mı hiç ya?
<laughs> Abi karşıya bak.
Vallahi Allah hiç masaya basılır mı ya? Burada yemek yapıyorum.
Bas gaza aşkım bas gaza.
Lan masaya basma! Masaya Gitmiş orada masaya basıyor. Ay yemek yanıyordu. Tavuk şişimizi de pişirelim. Çat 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 çat. Siparişi ver oğlum. Hemen bir sipariş daha geldi arkadaşlar. Onu da pişirelim şöyle fırının içine atalım. Yeni fırının içine de koyduk. Hemen Mahmut çalış. Şu garsonun adını ne koyalım arkadaşlar? Yeni garsonumuzun adını ne koyalım Asel sence?
Parasını alıyor.
Yeni garsonun adını ne koyalım Asel? Ha düşünelim.
Neydi? Abi şey koy.
Ne koyayım?
Umur Reis.
Umut Reis.
Evet.
Umut Reis olma. Umut Bey koyayım.
Abi gel gel bak burada sana para bırakmışlar.
Ha. Umut Bey dur geliyorum. Bunun saçlarını da değiştirelim. Bunun saçını da böyle dalgalı yapalım arkadaşlar. Kıyafetlerini de böyle. Oo, ay elbise giydirdim adama yanlışlıkla. Suratında böyle dilli yaptık ya. Dilli garson mu olur ya? Kardeşim göz kırpıyor ha. Bak bu iyi oldu. Böyle böyle iyi tamam. Mahmut Bey, Ahmet Bey, Ahmet Şef, Mahmut Şef.
Gel bak sana burada.
Ay tatlı yanmış ya. Dur. Dur dur dur.
Abi gel bak sana buraya para bırakmışlar.
Geliyorum geliyorum. Param bırakmışlar. Hemen gel alayım o parayı. Para bizim her şeyimiz arkadaşlar.
Gel.
Parayı buradan alamıyoruz değil mi? Dur geliyorum.
Abi 4 tane var gel.
Dur geliyorum ya tatlık. Dur dur geldim bakayım.
4 tane.
Para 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 para.
Baba sana yanarım kaç kaç.
Oo, para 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 para. Her tarafta para var.
Müşteriler geldi geçin geçin geç.
Şimdi yeni masa koyabiliyor muyuz? Oo 141 TL'miz var arkadaşlar. Şuraya hemen bir yeni masa daha atalım.
Ya.
Temiz.
Garson.
Şimdi hemen böyle yeni bir masa daha atalım.
Aa senin garsonuna bak ben ne yapayım.
Benim garsonumu rahat bırak kız. Garsonumla uğraşma. Şimdi bir dakika şuraya da iki sandalye koyalım.
Abi yardım et, bu beni dövüyor.
Sandalyeler. Aa bu sandalyeler daha uygunmuş.
Gel lan buraya.
Benim haberim yoktu ya. Tüh. Şöyle bir dakika.
Abi yardım et, bu beni dövüyor.
Lan lan Asel garsonumu mu dövüyorsun kız? Gel buraya. Gel buraya bırak garsonumu. Gel. Git kız. Git. Kaç. Kaç buraya. Gel buraya. Kaçma. Lan lan ekrana bir şey geldi. Kovalayamıyorum seni dur. <laughs> Gün sonu raporu geldi. Dur dur dur. Aa iki tane yeni yemek açtım. Adam bisiklete biniyor. Gel kız buraya. Gel buraya.
Hoş geldiniz.
Kaçtı, kendi dükkanına kaçtı ya arkadaşlar ya. Bakın bir sonraki bölümde Asel gene böyle yaparsa bu sefer şişle kovalayacağım. Gel kız buraya. Gel kız. <laughs> Arkadaşlar gene kaçtı. Bu videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın lütfen.
Abi.
Lan gene mi geldin lan sen? Lan seni yakalayacağım şimdi. Ben şimdi seni yakaladım.